Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Sizlerle birlikte Minecraft'ın ilk bölümünü çekiyoruz. Şurada var olmaz bir köyde başladık. Hadi bakalım. Bu hemen bak abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu an devam edelim. Şunu şuraya alabilirsem. Köyde başladık. Köyde araba falan var mı? Bu ne? Sulama yok ki. Evet arkadaşlar. Oha, kapı üstüne kapı. Tam bunu alalım. Crafting table bu ne abi? Neyse alalım. Bedavaya crafting table. Bu arada e, Lucky Craft beş oynuyorum. Gerçek Minecraft oynamıyorum. Allah eğilmişiz. Tüm evleri gezeceğim. Çünkü benim elmasa ihtiyacım var. Aha sandık. Zümrüt var. Neyse. Şunlardan alalım. Oh, bayağı bir ekmek de çıktı. Tamam. Köylerle artık ticaret yapabiliriz. Bizim zümrüte ne, ne var bilmiyorum. Gene burada aynıları var. Lan öleceğim ya. Bu köyde hiç kimse yok herhalde. Oo bak en zengin ev burası. Burada bir şeyler olmalı. Lan en zengin ev burası dedik ya. Şu kitaplıkları alayım, çok seviyorum. Kitap yapıyor. Acıkıyorum bir yandan da. Kaçıncı dakikadayız? İkinci dakika. Ay ben size kıyamam. Ha, varil var lan. Varilin içinde bir şey. Ha, fıçıymış adı. Ne yapayım ben ona varil diyorum. Kapı üstüne kapı ya. Valla kapı üstüne kapı var bu köyde. Köyden de bir bok çıkmadı. Üstelik köyde köylü yok abi. Evet. Buna bir diyeceğiniz var mı?
Tüy bu ne? Mürekkep kesesi. Lan ya. Evet, bir tane. Ya abi bir, bir köyde hiç mi köylü olmaz? Terk edilmiş mi lan burası? Terk edilmiş değil de. Sana aha köylü. Selam, ticaret yapalım mı? Sanırım envanteri koru yok. Envanteri koru yapacağım. Bekle. Allah be. Envanteri koru yapacağım. Nasıl yaptığımı size de hemen açıkçası göstereyim arkadaşlar. Ayarlara gidiyorsunuz. Şuralardan aşağı iniyorsunuz. Bakın. Hileleri etkinleş, dur, hileleri etkinleştireyim be. Bakın. Komutları, hava döngüsü, varlıkların ha, burada envanteri koru var. Bunu açıyorsunuz. Açtık. Şimdi hiçbir şey olmaz envanterimize. Ben de ticaret yapabiliyor muyum lan? Neyse. Oo, Demir Golem Bey. Neyse sonra seninle de şey yaparız. Üstelik abi ben buralara gelmedim. Gel lan seninle bir takas yapıyorum. Hı. Adamsın lan sen. Seni öldüreceğim. Ben bir tane çalışma masası yapacağım diyecektim de çalışma masamız var mı zaten? Hmm, odun yapayım. Balta. Kı Hı. İki tane palta olmuş. Neyse bir şey olmaz. Sonra kılıç da yaparız. Azıcık şuradan toprak kazayım. Bu evlerde bir şey var mı? Gene aynısı. Bir tane köyde doğduk arkadaşlar. Hı.
Ya abi öldüm. Allah'tan köyün koordinatını aldım. Ya az önceki şey ben nerede buldum? Eee zaten girişteymiş o. Neyse şuradan bu eve bir gireyim. Ya kırk geç ya. Hatta dur lan geçeyim. Kırk geçmiyor. E ben bu eve geldim. Neyse şundan da bir tane alayım. Belki lazım ama. Ya sen buradan yemek lazım bana. Demir golem nerede lan? Allah. Bilmiyorum abi. Öl lan. Ya ne yapmazsın? Neredesiniz lan siz? Oğlum siz demir goleminiz nerede lan? Onu öldüreceğim. Allah'ım. Ya ben köyün orada bir yerde şey alayım arkadaşlar. Bekleyin. Hatta beklemeyin ya. Boş verin. Arkadaşlar İnşallah video bitmez. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelmeyelim. Evet. Şu demir golemi öldüreyim de ondan sonra videonun sonuna gelirim. Iron golem. Oh be. Isındım azıcık. Iron golem nerede lan? Sizin Iron... Aha. Şu evde mesela. Bekle. Aha. İşte şu evde şey alayım. Yeniden doğma noktası ayarlandı. Tamam. Gel. Gel. Gel.
Neyse dur. Benim şeyim kalmadı mı lan? Şuradan şuraya atlayabilir miyim ki? Bekle. Videoda olduğumu unutmuşum. Allah Allah. Arkadaşlar neyse burada videomun sonuna geleyim, zaten zil çaldı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, unutmayın, like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda. Bay bay.